Dünyada her saniye yaklaşık dört bebek doğuyor. Bu da günde üç yüz elli binden fazla yeni insan demek. Peki, insan nüfusu böyle artmaya devam ederse ne olur? Kaynaklar tükenir mi? Gezegenimiz böyle bir yükte hayatta kalabilir mi? Yoksa insanlığın sonu kendi çoğalma hızıyla mı gelebilir? Bugün aşırı nüfusun insanlığa olan etkilerini inceliyoruz. on bin yıl önce insanlığın nüfusu tahmini olarak beş milyondu. Tarım devrimiyle birlikte bu sayı artmaya başladı. Sanayi devrimiyle insan sayısı büyük bir sıçrama yaptı ve bin sekiz yüzlerde dünyanın nüfusu bir milyara ulaştı. bin dokuz yüz elli yılında bu sayı iki buçuk milyara çıkarken iki binde altı milyara ulaştı. Günümüzde ise sekiz milyardan fazla insana ev sahipliği yapıyoruz. Peki, dünya kaç kişiye dayanabilir? Bilim insanları gezegenin maksimum taşıma kapasitesinin dokuz ila on bir milyar arasında olduğunu düşünüyor. Ancak bu kapasite yaşam standartlarımızın nasıl değişeceğine bağlı. Su, gıda ve enerji. Hayatta kalmamız için gerekli olan bu kaynaklar sonsuz değil. Dünya genelinde yaklaşık iki milyar insan temiz suya erişemiyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre iki bin elli yılında dünyanın gıda talebi yüzde altmış artacak. Ancak tarım arazileri sınırlı ve iklim değişikliği bu alanları giderek daha verimsiz hale getiriyor. Ayrıca fosil yakıtların hızla tükenmesiyle birlikte enerji krizi de kapımızda. Aşırı nüfus ormansızlaşmayı hızlandırırken biyoçeşitliliğin azalmasına ve iklim değişikliğinin daha da kötüleşmesine yol açıyor. Dünya nüfusunun yarısından fazlası şehirlerde yaşıyor. bin dokuz yüz elli yılında yalnızca iki mega şehir varken bugün otuzdan fazla mega şehir var. Tokyo, Mumbai, Lagos. Bu kentler nüfus patlaması nedeniyle devasa beton ormanlarına dönüştü. Hava kirliliği, trafik, altyapı eksiklikleri ve konut krizleri büyüyen sorunlar arasında. Örneğin Hindistan'ın başkenti Delhi'de hava kirliliği nedeniyle her yıl binlerce insan erken ölüyor. Peki, gelecekte insanlar nerede yaşayacak? Okyanus şehirleri mi, yeraltı metropolleri mi, yoksa uzay kolonileri mi?
Aşırı nüfusun yalnızca çevresel değil, sosyal ve ekonomik etkileri de büyük. İşsizlik oranları artarken sosyal güvenlik sistemleri çökme tehlikesiyle karşı karşıya. Özellikle Afrika ve Güney Asya gibi bölgelerde genç nüfus artarken iş imkanları aynı hızda büyümüyor. Bu da göç hareketlerini artırıyor ve küresel istikrarsızlığa yol açıyor. Ayrıca aşırı nüfus sağlık sistemleri üzerinde büyük bir yük oluşturuyor. Pandemiler ve salgın hastalıklar aşırı kalabalık bölgelerde hızla yayılabiliyor. Bazı bilim insanları nüfusun kademeli olarak dengeye ulaşacağını öngörüyor. Ancak diğerleri kaynaklar tükenmeden nüfus artışını kontrol altına almamız gerektiğini savunuyor. Peki çözüm nedir? Çin'in bir dönem uyguladığı tek çocuk politikası gibi sert önlemler mi? Daha iyi eğitim ve bilinçlendirme mi? Teknolojik devrimler kaynak krizini çözebilir mi? Yenilenebilir enerji, dikey tarım, genetik mühendislik ve hatta Mars kolonileri gibi radikal çözümler tartışılıyor. Ancak zaman daralıyor. Dünya nüfusu artmaya devam ederken geleceğimizi şekillendirecek kararlar almanın zamanı geldi. Bilim, teknoloji ve bilinçli tüketim gezegenimizi kurtarmak için yeterli olacak mı? Yoksa insanlığın sonunu getiren şey kontrolsüz büyüyen sayımız mı olacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.